Herkese merhabalar arkadaşlar. Hayırlı günleriniz olsun inşallah. Yoğun bir ot var burada şu an. Ben geçmeye çalışıyorum sizlere buradan. Genel olarak leylek gagası olarak bilinen, bizim innelik otu olarak diye bildiğimiz ot türünü gördüm. Ve çok fazla gördüm. Artık tohuma durmuş. Bu otla alakalı biraz bildiğim şeylerden sizlere bahsedeceğim arkadaşlar. Çok fazla olduğu için sizlerle paylaşmak istedim. Şu şekilde bakın. Bunların hepsi innelik otu tohumları arkadaşlar. Sizler için de paylaşmak istedim. Bakın arkadaşlar. Hatta birkaç tane de içerisinde böcek gördüm. Şöyle bakın, bir örümcek var. Evet, şimdi bu otun tazesini köylerde, tazesi de var yerlerde, onu da görüyorum. Tohuma kaçmış olanlar da var. Şöyle göstermek istiyorum, bakın çok fazla. Şu çiçeği arkadaşlar olgunlaşmamış, leylek gagası olarak da biliniyor. Bakın şu şekilde zaten gerçekten çok çok anımsatıyor. İnnelik otu olarak da biliniyor. Her yörede dediğim gibi her ot her yörede farklı isimler alıyor. Görünüşüne göre, yaprağına göre, faydasına göre farklı farklı isimler alıyor. İnnelik otu ne işe yarıyor? İnnelik otu arkadaşlar bizim bildiğimiz tazesi, henüz daha yeni çıkmış, çiçek açmamış, taze taze olanlar kökten koparılıp tamamen kökünden kesilip bir bıçakla harmanlayıp, işte yıkayıp harmanladıktan sonra salatasını yapabilirsiniz, böreğini yapabilirsiniz, haşlayıp, tuzlayıp, limonlayıp o şekilde de tüketebilirsiniz arkadaşlar. Burada çok fazla gördüm ama tabii ki bunun artık zamanı geçmiş. Bakın şu şekilde sizlere çekmek istiyorum. Bakın kök ve bedenler. Evet, burada da bayağı varmış. Bir de bu otla alakalı sizle şunu paylaşmak istiyorum. Biz küçükken şu otu bunu bu şekilde alıp bakın şu şekilde alıp şunları açtığımız zaman bakın Oynardık arkadaşlar bunlarla. Hani bazıları çoban saati diye adlandırırmış. Bizler döninlelik diye söylerdik. Bunlar kendi ekseni etrafında dönerdi. Bu da bizim için bir eğlence olurdu tabii ki. Şurada aslında bunlar otun tohumları arkadaşlar. Bakın bunlar dökmüş. Şurada şöyle göstereceğim size, bakın. Tohumları bırakmış. Hepsinin kendi etrafında nasıl döndüğüne bakın arkadaşlar. İşte bu şekilde. Gerçekten doğa güzel Allah'ım, yani Rabbim her şeyi insanoğlu için yaratmış. Şu gördüğüm ortamda o kadar çok yiyebileceğimiz, bizler için faydalı, hani birazcık işledikten sonra yiyebileceğimiz o kadar çok ot var ki, pişirip yiyebileceğimiz, pişirmeden yiyebileceğimiz. Şu an burada bunları gördüm, bunları çektim sizler için paylaşmak istedim. İnşallah hoşuna gidenler olmuştur, beğenen olmuştur. Herkese hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.